Bazı işletmeler kredi kartları için komisyon talep edebiliyor. Tüketicilerin sıklıkla tercih ettiği bu ödeme yönteminde komisyonun tüketiciye yansıtılmasıyla alınan ürün ya da hizmet karşılığı daha fazla ücret ödeniyor. Bu durumda mağduriyetlere neden oluyor. Peki komisyon ücretinin tüketiciye yansıtılması yasal mı? Tüketicilerin hakları bu noktada neler? İşte yanıtlar.
Hiç kredi kartı komisyonunun sizden istendiği bir durumla karşılaştınız mı?
Kredi kartıyla çekim yapmak istediğimizde ya ekstra bir şey almamızı itiyorlar ya da belirli bir miktar komisyon eklenecektir diye bir uyarıda bulunuyorlar.
Kredi kartının tercih edildiği alışverişler giderek artıyor. Ancak bu yöntemle yapılan bazı ödemelerde tüketicilere kredi kartı komisyonu yansıtılabiliyor. Peki özellikle küçük işletmelerde yaygın olan bu durum yasal mı?
Normalde POS cihazlarının kullanılmasıyla ilgili olarak satıcılarla bankalar arasında bir sözleşme söz konusudur. Satıcıların kendilerinin yapması gereken ödemeyi bu şekilde tüketiciye yansıtmaları mevzuata aykırıdır.
Bu ücret tüketiciye yansıtılmamalıdır. İşletme kredi kartının imkanlarından yararlanırken bunu tüketici aleyhinde kullanmaması gerekir.
Bu durumda öncelikle satıcıyı uyarmaları gerekir, bunun mevzuata aykırı olduğuna dair. Eğer ki satıcı ısrarla bu ücreti tüketiciye yansıtarak ondan karşılama yoluna giderse bu durumda mümkünse tüketicilerin eğer ki fişte yazıyorsa tüketici hakem heyetine başvururken de mutlaka bu belgeleri iletmeleri gerekir.
Siz bu tarz bir durumla karşılaştığınızda şikayet eder misiniz?
Kesinlikle ederim. Hemen telefonla şikayet ederim. Hiç çekinmem yani. Çünkü haksız bir kazanç oluyor.
Tüketiciye kredi kartı komisyonunu yansıtan işletmelere ise para cezaları kesiliyor. Bu aykırılığın tekrarlanması halinde ise para cezaları arttırılabiliyor ya da işletmenin faaliyeti durdurulabiliyor.